Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Minecraft Survival Games oynuyoruz. İnşallah video çıkar. Ee, ve bugünkü konum ne? Challenge'lar öneri hakkında inşallah konuşabilirim konumdan ölmeden. Ee, ve arkadaşlar bir saattir iki saattir falan video çıkar e, deniyorum. Bir, bir kere zaten sadece bir kere çıkarabildiğim video. Ee, inşallah bu bölümde abi bokunu sıçayım. İnşallah bu bölüm öyle olmaz. Adam da Afrika challenge yapıyor sanırım. Neyse. İnşallah bu bölümü çıkarabiliriz. Ee, ve arkadaşlar o yüzden e, belki ama belki ölürsem atarım bu videoyu. Belki ama e, yüzde yüz ölürsem atarım ama H K falan kime H K falan ölürsem atarım abi. Beni de şey yapmak, düşünmek lazım. Çünkü bir saatten iki saatten beri video deniyorum. O yüzden e, ölürsem belki atarım, belki atmam. E, bilmiyorum yani, iyi oynarsam atarım en azından. Tamam, bayağı iyi, bayağı güzel, hoş, iyi, güzel, iç. Tamam, iyi. Şey, e, adı neydi onun? Hemen başlayacağım, bir on kişi falan kalsın. Konumdan da başlayacağım, devam et. Daha, ay, neyse arkadaşlar başlayayım şimdiden ben konuma. Zaten o bayağı bir kötü, ne bileyim işte konu değil. Şey, yani uzun bir konu değil, hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar isterseniz challenge yapmamı, ki bu videoyu izleyen yoktur diye düşünüyorum ama varsa izleyen bir, bir iki kişi bile varsa e, şey yapın arkadaşlar. Adı nedir onun? E, challenge önerileri yapın bana. E, nasıl challenge, işte ne olur olsun. E, ne oluyorsa olsun challenge olsun teki. E, yalnız challenge olsun. E, ama baya işte zor challenge'lar demeyin arkadaşlar. İşte e, nasıl olur? Git yirmi tane otuz tane challenge birden yap falan demeyin. Ya öyle challenge'lar olmasın. Ama işte vegetarian challenge yap da demeyin. E, ne bileyim Iron Sword challenge falan öyle şeyler demeyin. E, yani de, de, diyebilirsiniz, istediğiniz diyebilirsiniz. E, ama işte ne zor ne de kolay challenge'lar olmasını isterim ben. Siz nasıl isterseniz öyle olsun. Ee, benim için problem yok. Ben yaparım, kolay ol olması benim için de güzel olur ama oh, aha, elim mouse değdi. Tamam. Ee, nasıl isterseniz öyle challenge'lar olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum artık ben. O size kalmış bir şey. Ee, videoyu izliyorsanız dediğim gibi yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar benim internetimin bayağı bir kötü olduğunu biliyorsunuzdur veya bilmiyorsunuzdur, bilmiyorum. Ee, bunun için de benim e, nasıl diyeyim, emeğimin karşılığını vermek için sadece bir like atabilirsiniz yani veya güzel bir yorum atabilirsiniz. Like'dan geçtim, güzel bir yorum atabilirsiniz. İşte e, video kaliteli olmuş, kalitesiz olmuş diye bir abi herkes makro. Yemin ederim herkes makro. Neyse ama bu adam makro muydu bilmiyorum ama bayağı iyi tıkladığını düşünüyorum ben. Aa, gördüğünüz gibi ikili timle kalmamışız. Hemen inelim aşağıya. Abi Abi adam ekmiş. Abi adam ekmiş. Bakın lan. Abi ben bu videoyu atarım lütfen. Abi ayrık. Ee, bannet. Bannet. Ee, siz de bu videoyu atar. O yüzden bu videoyu atacağım arkadaşlar. Ee, adı nedir onun? Ee, banlatın bu adamı da. İşte bunların yüzünden on saattir video deniyorum. Ee, ne bileyim abi, yüz kez böyle dilmesi kalıp falan öldüm. Ee, beni de anlamak lazım ama işte bilmiyorum böyle. Bu kadar olsun. Videoda bayağı bir kısa oldu. üç beş dakikam ne oldu? Videom olmadığı zaman falan belki atarım. Belki atmam, hiç hiçbir şey bilmiyorum ama işte anlayın beni de. E, bu, bu şerefsizlerin yüzünden video çekemiyoruz. Ee, bunu da Survival Games videosu gibi değil de e, normal bir oyun gibi, yani nasıl bonus video gibi, gibi falan atarım. Yani onu da izlersiniz. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Ee, video beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay.